Bugün elimizde Doktor Abdurrahman Subaş tarafından kaleme alınmış bir metin var. Bu metin hepimizin bildiği bir Nasreddin Hoca fıkrasını alıyor ve onu şaşırtıcı derecede modern ve kişisel bir derse dönüştürüyor.
Bir fıkradan yola çıkarak aslında bir tür psikolojik keşif yapıyor.
Aynen öyle. Hikaye şöyle başlıyor. Bir gün Nasreddin Hoca Timurlenk'e diyor ki, "Sultanım, şu saçlarınıza bir çeki düzen versek, bir tıraş olsanız ne iyi olur."
Hı hı.
Timurlenk de bu öneriyi kabul ediyor. Hoca hemen bir berber bulduruyor, etrafa da halkı topluyor, herkes merak içinde.
Ne olacak diye bekliyorlar tabii.
Berber, Timurlenk'in saçını, sakalını büyük bir özenle kesiyor ve işi bitince o zamanın adeti hükümdarın yüzüne bir ayna tutuyor.
Ve işte o an, her şeyin kilitlendiği, bütün hikayenin anlam kazandığı o an değil mi?
Kesinlikle. Timurlenk'in aynayla yani kendisiyle ilk gerçek yüzleşmesi.
Muhtemelen o güne kadar kimse ona ayna tutmaya cesaret edememiştir zaten.
Aynen öyle. Timurlenk aynadaki o tek gözlü, çirkin yüzüyle karşı karşıya gelince bir an dona kalıyor. Sahip olduğu onca servet, onca güç, onca ordu.
Hiçbirinin bir anlamı kalmıyor.
Kalmıyor ve hüngür hüngür ağlamaya başlıyor. Koskoca Cihan İmparatoru bir çocuk gibi ağlıyor.
Tabii onu öyle görünce.
Onu gören Nasreddin Hoca da başlıyor ağlamaya. Hocayı ağlarken gören halk ise iyice paniğe kapılıyor.
Eyvah diyorlar, şimdi başımıza bir iş gelecek.
Eyvah, hükümdar tıraşı beğenmedi, şimdi hepimizi kılıçtan geçirecek, hoca boşuna ağlamaz diye düşünüp onlar da korkudan şiddetle ağlamaya başlıyorlar.
Ortam tam bir karmaşaya dönüyor yani herkesin farklı bir sebepten ağladığı trajikomik bir sahne.
Tam bir kolektif ağlama krizi. Timurlenk bu gürültüyle kendine geliyor, şaşkınlıkla hocaya dönüp soruyor, ben çirkinliğime ağlıyorum, anladım. Peki siz niye ağlıyorsunuz?
Ve işte o meşhur cevap geliyor.
Evet, hoca o tarihe geçen cevabını veriyor. Sultanım, sen o yüzü aynada bir kere gördün ve bu hale geldin. Biz ise o yüzü her gün görüyoruz. Biz ağlamayalım da kimler ağlasın?
İnanılmaz bir cevap. Tek bir cümleyle hem durumu özetliyor hem de Timurlenk'e yani gücünün bile gizleyemediği bir gerçeği gösteriyor.
Hangi gerçeği?
Yani davranışlarının ve varlığının başkaları üzerindeki o sürekli etkisini ayna sadece fiziksel bir çirkinliği değil, belki de o zorba karakterin dışa vurumunu yansıtıyor aslında.
Bu fıkranın asıl anlatmak istediği ne sizce? Sadece bir espri mi yoksa bizim bugün için çıkarmamız gereken daha derin bir katmanı var mı?
Kesinlikle daha derin bir katmanı var. Kaynağınızın da işaret ettiği gibi fıkradaki ayna sadece camdan bir yansıtıcı değil. O, kendinle yüzleşme anını temsil eden çok güçlü bir metafor.
Hı hı.
Doktor Subaş'ın metninde de vurgulandığı gibi hepimizin içinde hem gurur duyduğumuz, hoşnut olduğumuz yönler var, hem de pek de hoşlanmadığımız, hatta utandığımız huylar, tutumlar var.
Ve asıl sorun da burada başlıyor sanırım.
Evet, çoğu zaman tıpkı Timurlenk'in o ana kadar aynaya bakmaktan kaçınması gibi, biz de bu sevimsiz, zorlayıcı yönlerimizle yüzleşmekten kaçınıyoruz.
Altına neden bu kadar zor geliyor o aynaya bakmak?
Çünkü o yüzleşme anı acı verir, egomuzu sarsar, kendimiz hakkında oluşturduğumuz o idealize edilmiş imajı zedeler. Hani ben aslında sabırlı biriyim deriz ama bir anda trafikte nasıl çileden çıktığımızı görürüz.
Veya ben iyi bir dinleyiciyim derken aslında sürekli sevdiklerimizin sözünü kestiğimizi fark etmek gibi.
Kesinlikle. Konuyu doğrudan bizim kişisel hayatımıza taşıyan kilit nokta. Kaynaktaki o can alıcı soru da tam olarak bu. Peki ya bizim o zorlayıcı tutum ve davranışlarımıza her gün maruz kalan çevremizdekiler ne yapsın?
Çok ağır bir soru.
Üzerine gerçekten düşünmek gerekiyor. Biz belki kendi öfkemizle, sabırsızlığımızla, yani o zorlayıcı yönlerimizle sadece patlama anlarında yüzleşiyoruz. Aynaya anlık olarak bakıp sonra yine kaçıyoruz. Ama etrafımızdakiler?
Onlar kaçamıyorlar. Bizim yarattığımız atmosferin içinde yaşıyorlar.
Aynen öyle. Metinde de belirtildiği gibi bu olumsuz huylarımıza en çok maruz kalanlar genellikle en çok sevdiğimiz insanlar. Ailemiz, eşimiz, çocuklarımız, en yakın dostlarımız.
Hocanın dediği gibi bizim o yüzümüzü her gün görmek zorunda olanlar.
Tam olarak bu. Mesela sürekli endişeli bir ebeveyn düşünelim. Kendi niyetince çocuğunu korumaya çalışıyor ama o endişeyi çocuğa da bulaştırıyor. Çocuk dünyanın tehlikeli bir yer olduğu hissiyle biliyor.
Ebeveyn kendi kaygısını belki arada bir görüyor ama çocuk her gün o kaygının gölgesinde.
Evet. Ya da iş yerindeki stresi eve taşıyan biri. O kişi için günün yorgunluğu belki ama aile için evin huzurunu bozan sürekli bir gerginlik hali.
Bu durumda benim yapım bu diyerek işin içinden sıyrılamayız o zaman. Çünkü bizim yapımız başkasının yaşam alanı haline geliyor.
Harika bir noktaya değindin. Ben böyleyim, beni böyle kabul etsinler demek aslında Timurlenk'in aynayı kırmasına benziyor. Yansımayı yok saymak ama kendini değiştirmeyi reddetmek.
Sorumluluktan kaçmak yani.
En yaygın yollarından biri. Bizim eleştirel bir lafımız ağzımızdan çıkar, gider ama karşı tarafın özgüveninde bir yara açabilir. Hocanın biz ağlamayalım da kim ağlasın demesi tam da bu sürekli maruz kalmanın yarattığı yorgunluğu ifade ediyor.
Bu noktada insan kendini kötü hissetmeye başlıyor. Yani ben sabırsızsam ve bu eşimi, çocuklarımı yoruyorsa bu beni kötü bir insan mı yapar? Bu farkındalığın sonu bir utanç döngüsüne çıkmaz mı?
İşte bu tartışmanın en önemli aşaması.
Ve kaynağınız burada çok ince ve güçlü bir ayrım yapıyor. Doktor Subaş'ın metnindeki ifade çok net. Bu huylara sahip olduğumuz için suçlu değiliz.
Suçlu değiliz.
Değiliz. Çünkü onları bilinçli olarak seçmedik. Kimse sabah uyanıp bugün biraz daha sabırsız olayım demez. Bu huylar çocukluktan, travmalardan, öğrendiğimiz savunma mekanizmalarından süzülerek oluşmuş, otomatikleşmiş kalıplardır. Bu yaklaşım, değişimin önündeki en büyük engellerden biri olan o utanç ve suçluluk duygusunu ortadan kaldırmayı hedefler. Çünkü bir şeyi değiştirmek için önce o şeye yargılamadan bakabilmek gerekir.
Bir dakika, suçlu değiliz demek biraz kolaya kaçmak olmuyor mu? Yani davranışlarımın sorumluluğunu alacaksam, önce o davranışın yanlış olduğunu, yani bir nevi suç olduğunu kabul etmem gerekmez mi?
Harika bir soru çünkü bu ayrım gerçekten çok kritik. Aradaki fark şu: suç geçmişe dönüktür ve pasif bir yüktür. Kişiyi kimliğine yönelik bir yargıyla baş başa bırakır. Ben kötü bir insanım. Bu bir etiketlemedir.
Anladım, çaresiz hissettirir.
Aynen. Ama sorumluluk ise geleceğe dönüktür ve aktif bir güçtür. Ben kötü bir insan değilim ama yaptığım bu davranışın olumsuz sonuçları var ve bunu değiştirmek benim elimde demektir.
Yani kaynak sana suçlayıcı bir yük bindirmiyor, tam aksine kişisel gücünü ve iradeni sana geri veriyor.
Tam olarak bu. Evet, bu senin hatan olmayabilir. Çocuklukta öğrenmiş olabilirsin. Ama bugün bir yetişkin olarak bunu düzeltebilecek tek kişi sensin diyor. Bu, kurban rolünden çıkıp hayatının direksiyonuna geçme çağrısıdır.
Anladım. Suçluluk, geçmişe saplanıp kalmak, sorumluluk ise geleceği inşa etmek demek. Neden böyleyim sorusunda boğulmak yerine, evet durum bu, şimdi ben ne yapabilirim diye sormak.
Kesinlikle. Değişim, suçluluk hissinden değil, sorumluluk bilincinden doğar. Sorumluluk aldığınızda kontrolü de elinize almış olursunuz.
Peki, bu sorumluluğu üstlendik diyelim, değişmeye karar verdik. Bu zorlu bir süreç. Peki bu değişimin nihai faydası kime? Sadece sevdiklerimizi üzmemek gibi ulvi bir amaç için mi yapıyoruz bunu?
İşte bu da kaynağın son ve en umut verici mesajı. Doktor Subaş'ın metninde altı çizilen nokta şu: kendimizde değiştirdiğimiz ve bilinçli hale getirdiğimiz her olumsuz tutum en çok yine kendimize iyi gelir.
Kendimize mi? İlk başta başkaları için yapıyoruz gibi geliyor.
Öyle görünebilir ama aslında en temelde bir öz şefkat eylemidir.
Bunun arkasındaki mantık ne peki? Başkasına gösterdiğim sabır nasıl dönüp dolaşıp bana iyi geliyor?
Metin bunu çok güzel açıklıyor.
Çünkü başkalarına karşı geliştirdiğimiz tutumları farkında olmadan kendi iç dünyamıza da yansıtırız. Dışarıya karşı sürekli eleştirel olan bir insan, iç sesinde en çok kendini eleştirir. Başkalarına karşı sabırsız olan biri, kendi hatalarına karşı da inanılmaz derecede tahammülsüzdür.
Anladım. Yani dış dünyaya öfkeyle bakan biri aslında kendi içinde de sürekli bir savaş halindedir.
Tabii, başkalarına doğrulttuğumuz silah aslında çift taraflı çalışır ve geri teper. Dolayısıyla siz dışarıya yansıttığınız bu olumsuz enerjiyi dönüştürdüğünüzde, yani daha sabırlı, daha anlayışlı olduğunuzda, bu yeni tutumları önce kendinize karşı uygulamaya başlarsınız.
Kendi hatalarımıza karşı daha anlayışlı, kendi eksiklerimize karşı daha sabırlı oluruz.
Kesinlikle. Başkalarıyla olan ilişkiyi iyileştirmek dolaylı olarak kendinle olan ilişkiyi de onarır.
Bu harika bir nokta. Şöyle bir benzetme geldi aklıma. Sürekli dikenli bir zırhla dolaştığınızı düşünün. Bu zırh sizi dışarıdan koruyor gibi görünse de her hareketinizde o dikenler aslında sizin de canınızı yakar. Zırhı çıkardığınızda ilk kurtulan yine siz olursunuz.
Mükemmel bir benzetme. Değişim tam olarak bu. O zırhı, yani bizi koruduğunu sandığımız ama aslında bize de zarar veren o eski davranış kalıplarını bilinçli bir şekilde çıkarmak.
Vay canına. Timurlenk'in aynasıyla ilgili basit, komik bir fıkradan yola çıktık ve bu yolculuk bizi kendimizle yüzleşmenin sancılarına, bu yüzleşmeden kaçmanın sevdiklerimiz üzerindeki etkisine ve en sonunda da değişimin getirdiği o kişisel özgürlüğe getirdi.
Evet, hocanın yüzlerce yıl önce yaktığı bir kıvılcım, Doktor Subaş'ın metni gibi kaynaklar sayesinde bugün hala zihinlerimizi aydınlatmaya devam ediyor.
Bu da bilgeliğin zaman ötesi gücünü gösteriyor gerçekten.
Madem ayna metaforuyla bu kadar derinleştik, bitirirken dinleyicimizi de bir düşünceyle baş başa bırakalım o zaman.
Lütfen.
Hikayede Timurlenk camdan cansız bir aynadaki yansımasını görüyor. Ama günümüz dünyasında bizim en gerçek, en dürüst aynamız en yakınımızdaki insanlardır.
Onların yüzündeki ifade, bize karşı davranışları.
Evet, hepsi bizim birer yansımamızdır. Sorumuz şu: eğer bugün onlara, en yakınlarınıza yani o canlı aynalarınıza sorma cesaretini gösterebilseydiniz, size kendinizle ilgili nasıl bir yansıma gösterirlerdi? Ve daha da önemlisi, o aynada görmeyi beklediğinizle gerçekten göreceğiniz şey aynı olur muydu?